Üçüncü gözünüzü hiç hissettiniz mi? Bilim ve mitler arasında gizemli bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Antik uygarlıklardan günümüze üçüncü göz kavramı hem mistik hem de bilimsel tartışmaların odağında olmuştur. Hinduizm'de Ajna çakrası olarak bilinen bu enerji merkezi, sezgilerin ve içsel bilgeliklerin kapısıdır. Antik Mısır'da ise Horus'un gözü sembolüyle temsil edilir. Kimilerine göre üçüncü göz kullanımı eğer yeterince disiplinli çalışırsa her insanın açabileceği bir yetenektir. Bu yetenekle insanların aurasını görmek, gerçekle yalanı ayırt edebilmek gibi tuhaf süper güçlere sahip olunabilir. Bilimsel açıdan bakıldığında beynimizin merkezinde yer alan pineal bez, melatonin hormonu üretimiyle uyku düzenimizi kontrol eder. Ancak bazı teoriler bu bezin mistik deneyimlerle bağlantılı olabileceğini öne sürer. Üçüncü göz gerçekten var mı yoksa sadece bir efsane mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.